Merhaba değerli gençler ve veliler. Ben Ömer Ünal. Türkçe öğretmeniyim. Aynı zamanda editör ve yazar olarak da mesleğime devam etmekteyim. Yazarlık üzerine birçok söyleşide bulundum, birçok çalıştaya katıldım ve eğitime katıldım. Tüm bu tecrübeleri sizlerle paylaşmak, özellikle genç ve ilk kez kitap yazacak ya da öykü yazmaya yeni başlamış, kompozisyon yazmaya yeni başlamış olan çocuklarımızın, gençlerimizin eğitimlerine katkıda bulunmak amacıyla atölyeler ve çalışmalar düzenliyorum ki bunların birçoğu da online olarak oluyor son dönemlerde. Tüm bu çalışmaları beraber yapabilir ve atölyelerime katılabilirsiniz. Bu atölye çalışmaları içerisinde yazarlık eğitiminin amaçları, yazarlığın ne demek olduğu ve nasıl yazılabilir, kitap yazmaya, öykü yazmaya nasıl başlanabilir, cümle nasıl kurulur, dil bilgisi kurallarına nasıl uyulur gibi teknik konularda da bilgiler aktaracağım bir atölye çalışması içerisinde olacağız. Bu çalışma içerisinde sizlere birçok kaynak önereceğim ve kaynaklardan size bilgiler aktarımında bulunacağım. Örneğin Stephen King'in Yazma Sanatı kitabı gibi veyahut da Vogler'in Yazarın Yolculuğu kitabı gibi birçok çalışmadan da alıntılar yaparak ilerleyeceğiz. Ve tüm bunların sonunda herkes istenilen ölçülerde birer öykü yazmış olacak ve kitabına da başlamış olacak. Bir aylık sürecek olan atölye çalışmasının sonunda sizlere özel olarak gönderilecek hem bana ait kendim kitabımı ve sertifikalı katılım belgesini de siz katılımcılara göndereceğim. Bu konuda da sizlerle görüşmek ve eğitime katılmak konusunda gerçekten de istekliyim ve sizleri de bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.